Bu sezon sonunda Bodrum, Marmaris, Fethiye ve Göcek, Alaçatı, ben sana söyleyeyim çoğu turizm işletmesinden iflas haberi göreceğiz. Ama bir şey söyleyeyim, ben hiç üzülmeyeceğim. Maalesef üzülmeyeceğim. Bas bas bağırdık yahu. Yabancı karşıtlığı yapmayın. Aynısını Karadeniz'de de göreceğiz. Trabzon'da, Rize'de, Giresun'da göreceğiz. Tamam. Bas bas bağırdık. Ne oldu Türk misafirperverliği? Nerede izzet ikram? Nerede saygı? Nerede hoşgörü? Bu insanlar senin babanın hayrın için gelmiyor. Para getiriyorlar. Yapmayın dedim yahu. Tamam. Arap turistlere ağız dolusu küfür. Fotoğraflarını çekip bu ucubeler burada dolaşıyor falan bilmem ne. Saldırılar. Eline almış bir tane çakıyı, ben Türk'üm lan, Türk'üm lan diye milyon dolarlık adamlara çakı çeken beyinsizler. Tamam mı? Bu işi buraya getirdiler. Rusya'dan geleni taciz et, İngiltere'den geleni dolandır. Tamam. Amerika'dan gelene striptiz yap. Tamam. Ailesinin, çoluğun çocuğun yanında yarı çıplak gez. Tamam. Bir peynirli gözlemeyi on euroya sat. Adama de ki sen bir daha seneye gel. Salak mı bu adamlar dedim. Tamam. Çok şükür ki dedim. Avazım çıktığı kadar söyledim. Yalvardım da turizm temsilcilerine. Bir sürü dernek var, bir sürü bilmem ne var. Ha, çıkın açıklama yapın. Bu adamlar bizim müşterimiz. Böyle davranmayın deyin dedim. Hiçbiri ağzını bile açmadılar. Tamam mı? Ağzını açmıyor musun? Kapını kapatacaksın kardeşim. Sen çünkü yediğin kaba pisledin yani. Bu adamlar sana döviz getirdiler. Sen bu adamlara yapmadığını bırakmadın. Tamam? İyi oldu. Bu sene belki batanlar olur da seneye yeni açanlar daha dürüst, daha namuslu, daha ticaret ahlakına uyar bir şekilde hareket ederler. İnşallah.